Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Köşeme hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün yeşile büründüm. Gömleğim önce ütüsüzdü. Birazcık ütü geçeyim dedim üstünden ama hala biraz kırış kırış gözüküyor. Ama neyse, çok önemli değil. En azından benim için. Birazcık yüzüme falan bir şeyler sürdüm. Ortalık maalesef dağınık. Köşem çok dağınık yani. Size Çift Kişilik Oda dizisinin 4. bölümünü anlatacağım. Siz bu akşam muhtemelen 6. bölümünü izliyor olursunuz. Ben çok geç gidiyorum maalesef videolara. Şimdi hemen başlayalım. Nilüfer bir tane organizasyon yapmıştı. Evlenme organizasyonu. O sırada Kaan bir tane organizasyon yapmaya başladı. Ama ikisinin planı da suya düştü arkadaşlar. Çünkü Nilüfer organizasyonu iki taraflı idare etmeye çalışırken kar makinesi çok kötü bir şekilde çalıştı ve iki organizasyon da biraz plan dışına çıktı. O durumu evlenme teklifi organizasyonu otelin kötü durumunu birazcık kurtardı. Çünkü adam burada evlenme teklifi etmeme yardım ederseniz, organizasyon yapmama yardım ederseniz sizinle beraber bir yıl boyunca, pardon 5 yıl boyunca çalışırım demişti. Bütün organizasyonlarımı burada yaparım, toplantılarımı demiştim. Bu şekilde otel birazcık kendine ek gelir oluşturdu. Kaan'ın organizasyonu, iş adamlarıyla olan planı da birazcık suya düştü ve prestij kaybetti diyebilirim. Sonra Sevil biliyorsunuz Kaan'a gıcık oluyor ve Kaan'ın böyle bütün planlarının suya düşmesini istiyor. Bütün işlerin ters gitmesini istiyor arkadaşlar. Bu yüzden de sürekli kardeşine oyunlar kuruyor. Şimdiki oyunu da şuydu. O Nilüfer sayesinde şu bilgiyi öğrendi. Kaan otelden %10 hissesi varmış. %10 hissesini Kaan'ın odasına gidip gizli gizli fotoğrafını çekip Sevil'e yolladı. Sevil de bu şekilde bunu öğrenmiş oldu. Ondan sonra Sevil gidip Gamze'den şu bilgiyi almak istedi. Yani aslında ses kaydını açıp Gamze ile konuştular. Ve daha sonra da Gamze'nin ses kaydını yapay zekayla bir şekilde Çetin Bey'e dinlettim. Buraya bir virgül koyalım, devam ederiz. Sonra Kaan Nilüfer'in %10 hisseyi çekerken bir anda odaya girdi.
Sonra Kaan sen burada ne yapıyorsun dedi. O sırada Nilüfer'in elinde Kaan'ın annesinin fotoğrafı vardı. Kaan fotoğrafı gördü. Bir an travmaları tetiklendi. Duygusal olarak tetiklendi ve kriz geçirmeye başladı. Uzun yıllardır bu krizi çekmiyormuş. Ama fotoğrafı tekrardan görünce o travma gün yüzüne çıktı arkadaşlar. Sonra da onlar aralarında bir duygusal bağ oldu. Birbirlerine sarıldılar. Yani Nilüfer birazcık Kaan'a sarılmış gibi mi oldu <laughs> diyelim. Onu sakinleştirmek için birazcık samimi oldular. Sonra birazcık samimi oldular. Daha sonra da orada birazcık bence ilk duygusal aralarındaki ilişki başladı. İlk duygusal bağını o sarılmada bulduklarını düşünüyorum. Çok uzatıyorum konuşurken. <laughs> Devam. Daha sonra Sevil ne yapıyordu onu anlatayım size. Çetin Bey'e Gamze'nin ses kaydını değiştirilmiş bir şekilde adama dinletti. Daha sonra da gidip Kaan'ı çağırdı. Senin dedi hissedin dedi %10'muş. Benim bundan neden haberim yok? Sen otelin arkasından iş mi çeviriyorsun dedi. O sırada Kaan da şunu söyledi. %10 hissem olması gayet iyi bir şey. Çünkü ben de sizdenim dedi. İster kabul edin ister kabul etmeyin dedi. Ondan sonra da Çetin Bey evet haklısın dedi. Hani sen de bizdensin dedi. Sevil tabii bu duruma birazcık yine sinirlendi. Çünkü kendisinin hiçbir şekilde hissesi yoktu. Öylesine bir çalışan gibiydi. Yani durum böyle gözüküyordu. Çetin Bey yine çok olaya pozitif yönden bakarak Kaan'ı fazla böyle agresif yaklaşmadı. Daha sonra anlatayım. Nilüfer ve Kaan bir tane iş gezisine gideceklerdi. Şehir dışında olan Nilüfer'le beraber gidecek. Kaan'ın bir tane toplantısı var. Toplantıyı da arabada yapacak. Ama Nilüfer o kadar kötü araba kullanıyor ki arkadaşlar. O kadar kötü araba kullanıyor ki araba böyle böyle gidiyor. Ondan sonra Kaan diyor ki sen de ehliyeti diyor en son ne zaman aldın diyor. Ne zaman kullandın, sana kim verdi bu ehliyeti diyor. Sonra Nilüfer de diyor ki ben diyor heyecandan böyle yapıyorum diyor. Normalde böyle kullanmazdım diyor. Uzun zamandır araba kullanmıyorum diyor. Bu arabayı yanlış yöne götürüyor. Yanlış yöne götürüyor. Arabayı gidiyor tekerini patlatıyor. Orada lastiği değiştirmek zorunda kalıyorlar. Sonra da yine bir aralarında duygusal bir bağ, aralarına duygusal bağ kurmaya başlıyorlar. Yine konuşmalarıyla. Kaan tabi bunu fark ettiği için kendi karakterine göre uygun bulmuyor ve ondan uzaklaşmaya çalışıyor aslında. Nilüfer'e çok kez benden hani uzak dur. Benim arana mesafe koy. Ben bu yakınlığı sevmedim diyor. Nilüfer de neden böyle davranıyorsun? Benim kötü bir niyetim yok diyor. Aptal ayağına yatıyor mu desem, gerçekten aptal mı desem tam anlamadım arkadaşlar.
Neyse Kaan iş için yine lastik patlıyor. Lastiği değiştiriyor. İş yerine pardon. Neydi? İş görüşmesi yapacak adamın yerine gidiyorlar. Orada gidiyorlar. Diyor ki hani bu gece benim misafirim olun diyor. Yarın diyor görüşemeyebiliriz diyor o iş adamı. Bu gece diyor burada kalın diyor. Sonra beraber onlar bir odada kalacaklar. Koskoca o alanda da başka oda kalmamış. Sadece bir tane oda kalmış arkadaşlar. Bunlar da dışarıda sohbet ederken Kaan ve Nilüfer, o sırada yine Gamze geliyor. Gamze bunların yakınlaşmasını asla istemiyor. Kaan'a zaten duygusal bir bağ kuruyor. Ve Kaan ne derse mesela kabul edecek. Her şeyi kabul edecek. Böyle bir karakter yazmışlar. Yoruldum anlatırken. Anlatırken yoruldum. Sonra ne yapıyorduk? Yine geliyor diyor, hep ben şey diyor. Kaan'la ben diyor bu odada kalırım, sen dışarıda yatarsın diyor şey Nilüfer'e. Nilüfer de tamam diyor. Ben yatarım diyor. Garip böyle boynu bükük insanlar gibi. Ay size anlatmayı bir şey unutmuştum. Tam da 4. bölümde otel kendi arasında bir tane organizasyon yapıyor yine. O da organizasyon, orada konuşamadım. <laughs> Organizasyon şöyle bir şey. Otelin yüzünü seçiyorlar. En güler yüzü, en sempatik insanı seçiyorlar. Ve büyük oy çoğunluğuyla bu kişi Nilüfer oluyor. Nilüfer'i de sahnede Kaan çağırıyor. Şimdi Nilüfer yüz olduğu için, otelin yüzü seçildiği için ona ait bir fotoğraf çekimi, dergi çekimi gibi bir şey hazırlıyorlar ve Bursa'ya gitmesi gerekiyordu. Aslında Kaan'la beraber iş görüşmesi için şehir dışına gidiyorlar ya. Sebebi buydu. Bunu unutmuşum. Hemen bir dipnot geçmek istedim. Beraber o şekilde yola çıkmaya karar veriyorlar. Sonra Kaan diyor ki gel beraber çıkalım, beraber gidelim diyor. Dedim. Olay bu şekilde gerçekleşiyor. Unutmadan söyleyeyim dedim arkadaşlar. Daha sonra ne oluyordu? Ha, şimdi Ahu ve Baha. Baha diyor ki Ahu'ya beraber diyor bir şehir dışına gidelim diyor. Sevil'e de Kıbrıs'a gideceklerini söylüyor ama Kıbrıs'a gitmiyor, Bursa'ya gidiyor. Beraber vakit geçirmek için şehir dışına gidiyorlar. Ama arkadaşlarının çoğu Ahu'nun artık Baha'yla olduğunu anladı ve Baha sürekli Ahu'ya vaatlerde bulunuyor. Ahu da artık vaatlerinin karşılığını istiyor. Ev alalım, şuraya taşınalım, bana spa merkezi aç diyor Baha'ya. Birazcık maddi şeyleri fazla fazla istemeye başladı Ahu ama unuttuğu bir şey var ve Baha'nın ona söylemediği bir şey var. O da şu ki Baha'nın parası yok. Her şey Sevil'in parası ve Sevil de bunu Baha'yı sürekli tehdit ediyor. Baha da bu yüzden aslında parası kalmayacağı için Ayrılamıyor. Parası kalmayacağı için Sevil'den ayrılamıyor arkadaşlar. Bu Ahu ve Baha'nın ilişkisi buydu. Hatta kızı otobüsle İstanbul'a yolladı. Bakalım bunların hikayeleri nereye kadar gidecek. Ama <clears throat> yakında bence bunu öğrenir diye düşünüyorum Sevil. Çünkü yanlışlıkla şirket kartını kullanmışlardı kahvaltı yaptıkları sırada ve bunu hemen çok yakın sekreteri sanırım Sevil'in yanındaki adam hemen gidip Sevil'e yetiştirmişti. Baha da zor durumda kalıp durumu hemen kurtarmıştı. Anlatırken yoruluyorum. Dördüncü bölüm bu şekildeydi. Beşinci bölümü de hemen anlatacağım size. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.